Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bakalım bugün burçlar kendi aralarında aklındaki kişiler neler yaşayacak veya bugün gün içerisinde sizleri neler bekliyormuş. Şöyle bir bakalım. Koç burcu arkadaşlarıma bir bakmak istiyorum. Bakalım bugün neler yaşayacaksınız. Hemen şöyle sizlerle Koç burcu arkadaşlarımla bir başlayalım. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Koç burcu arkadaşlarım, bakalım neler yaşayacaksınız sizler bugün. Etrafındakilere zaman ayır dedi Toprak Kraliçesi. Duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş dedi. Şimdi Koç burcu arkadaşlarım, sizler bugün neler yaşarsınız diye şöyle bir baktığımda. İlahi adalet devrede, bir duruma ya da kişiye karşı adil olacağınız bir olay yaşayabilirsiniz. Bir takım haksızlıklar yapılmış size veyahut da sizlerin belki başkalarına yaptığı haksızlıklar olabilir. Burada ilahi adalet devrede. Sizler bir şeyleri zamana bırakmışsınız, salıvermişsiniz ama çok fena suçluluk duyguları var burada. Yani bugün bir şeylere böyle çok suçluluk duygusu çalıştırıyorsunuz. Bir şeylerin böyle arkasına sığınmaya çalışıyorsunuz. Öfkelendiğiniz durumlar var. Yani belki hani geçmişte yaptığınız bir takım olaylardan dolayı ya sizler ilahi adalet tarafından ceza aldınız. Yani kafanızı gözünüzü yaraladınız. Yani bir işten böyle zararda çıktınız. Ya da birileri artık size karşı herhangi bir haksızlık yaptıysa bunu gözlerinizle net bir şekilde görebileceğiniz bir gün. Size yani haksızlık yapanların bugün cezalandırılabileceği bir gün. Kim size ne yaşattıysa aynısını şu anda kendisi de yaşayacak ve siz de bunları gözlerinizle görme imkanı bulacaksınız. Eğer geçmişten gelen aşkla alakalı herhangi bir beklentiniz varsa, bir partner durumu söz konusuysa, burada geçmişten gelen bir partner tarafından çok güzel bir barışma teklifi, herhangi bir haber, iletişim almanız söz konusu. Çok güzel bir tecrübe edinmişsiniz. Eğer sizinle iletişime geçmek isteyen eskilerden gelen bir aşk durumu varsa, yani bu güzel sonuçlanacak. Eğer küstüyseniz iletişim yoksa iletişim olacak. Veya şu anda halihazırda bir ilişkiniz varsa bu ilişki söz, düğün, nişan gibi böyle güzel ciddi temalara kadar gidebilir. Her ne olacaksa çok güzel olacak. Yani aşk hayatınızda çok güzel haberler sizleri bekliyor. Çünkü bu geçmişten gelen biriyle alakalı bir durumsa eğer, çok güzel bir barışma teklifi söz konusu.
Zaten işinize baktığım zaman şu anda yani olabilecek en iyi, en güzel konumdasınız. Yani buradan ötesi artık çok da fazla yani sizi yormayacak. Şu an gelebileceğiniz en güzel aşamaya kadar gelmişsiniz. Keyfiniz, rahatınız yerinde çok şükür. Kendi içinizdeki, iç dünyanızdaki yaralarınız iyileşiyor. Hani sabretmek istediğiniz, zamana bıraktığınız belki, zamanla iyileşir dediğiniz yaralarınız iyileşmeye başlıyor Koç burcu arkadaşlarım. Bugün böyle bir şeylerde yol ayrımına gelmişsiniz. Kendi iç dünyanızda böyle bir ve bütün olmak istiyorsunuz. Baskıladığınız durumlar söz konusu. Hani kalbiniz başka söylüyor, bugün aklınız başka söylüyor. Ama kartlar diyor ki her ne pahasına olursa olsun sen çok güzel tecrübeler edindin. Vakti zamanında çok güzel sabır ettin. Ve bu sabrının karşılığını artık ilahi adalet sana verecek. Eğer burada haklı olan taraftaysanız, kimsenin hakkını yemediyseniz sistem size çok güzel ödüller sunacak. Koç burcu arkadaşlarım. Yani bugünün size mucizeleri çok güzel gelecek. Bugün size gelen bu mucize haberleri, mucizevi olayları alıp kabul etmeniz gerekiyor. Eğer geçmişten gelen bir partnerle alakalı bir durumunuz varsa kabul edebilirsiniz. Bir şans daha verebilirsiniz bu kişiye ve bu ilişkiye. Yani sonu çok güzel olur. Güzel, çok tatlı bir ilişki modeli var burada. Ama işte kartların size uyarısı, etrafındakilere zaman ayır dedi, duyarlı bir yaklaşım takip et, zorluklarla kibarca ve anlayışla uğraş. Yani bugün bir takım zorluklarınız olacak ama bunun da üstesinden çok net bir şekilde geleceksiniz Koç burcu arkadaşlarım. Şöyle bir devam bakalım neler söylemek istiyor kartlar sizinle alakalı. Yine kartların söylediği yoldan şöyle bir ilerleyelim. Bakalım Koç burcu arkadaşlarım bugün neler yaşar. Yani kendinizle alakalı böyle bugün kendi iç dünyanızda düşünüyorsanız bir şeyler nasıl olur, ne yapayım, ne edeyim. Hani belki bir çıkmaz yolda kaldığınız olaylar varsa, kafanızı kurcalayan olaylar, durumlar söz konusuysa belki bu açılım size bugün içerisinde bir eşlik edebilir. Bir kart daha çekelim, neler söyleyecek bakalım. Şimdi Toprak Şövalyesi geldi. Sadık, adanmış, onurlu, kibar dedi. Kemerlerini bağlayarak bir an önce yapılması gerekenleri yap, verdiğin sözleri onurlandır, koruyucu melek demiş. Yani yapılması gereken ne varsa yapabilirsiniz arkadaşlar. Sistemin desteği sizinle birlikte. Burada kendi hayatınızda böyle çok güzel bugün yaşayacağınız olaylar, anılar, yaşanmaya değer güzellikler gözüküyor. Birazcık kendi iç dünyanızda belki hani duygusal değil de hani mantıksal yaklaşımlar sergiliyorsunuz ve bu size zarar veriyor. Yani siz bir şeyleri mantığa bıraktıkça, hani kalbinizle hareket etmedikçe şunu unutmayın. Yani kalbiniz buza kesiyor. Birazcık duygusal yönden hani duygularınızı harekete geçirecek işlerle meşgul olmak size iyi gelecek. Yani siz çok fazla böyle mantık çalıştırdığınız müddetçe Bu hani keskin sirke kendi küpüne zarar verir hesabı. Kendi kendinizi yiyip bitiriyorsunuz. Hayatınızda bazı şeyler yavaşlamış, gözünüzün önünü görmüyorsunuz. Kendinize olan güveniniz belki azaldı. Belki bir şeyler tersine tersine gitti ama şunu unutmayın, sistem diyor ki yani artık bana güvenebilirsin. Yani sizin kafanızın içerisinde çok fazla hayaller var. Bin bir türlü hayaliniz var. Hiçbirinin ayakları yere sağlam basmıyor. Yani bu kadar 40 parçaya bölüneceğinize tek bir şeye odaklanın Koç burcu arkadaşlarım. Tek bir şeye odaklanmak bugün size gerçekten çok güzel ve iyi gelecek. Yani tek bir şeye odaklandığınız müddetçe bunun meyvesini çok güzel bir şekilde yiyeceksiniz. Yani sistem diyor ki tek bir şeye odaklan. Yapman gereken neyse tek bir şeye odaklanırsan bunun sonunda çok güzel başarılar elde edebilirsin. Biraz hani geçmişte yaşadığınız o geçmiş hatalarınız bugün gözünüzün önüne geliyor. Ama yani sistem de diyor ki bu kadar saplantılı ilerleme. Siz ya bir kişiye ya bir olaya ya bir duruma karşı aşırı böyle saplantı çalıştırıyorsunuz kendi iç dünyanızda. Bu kadar iyi değil. Yani bu kadar saplantılı olmayın. Biraz akışına bırakın. Yani biraz bu bağımlılıklarınızdan kopmaya bakın. Çok fazla bağımlılık çalıştırmayın. Şimdi kendi iç dünyanızda böyle bugün korkularınız var, bilinçaltınızda korkularınız var, bir şeyleri yapmak istiyorsunuz, adım atmak istiyorsunuz, an beyan artık hayattan keyif almak istiyorsunuz. Yani hayat biraz üstünüze üstünüze gelmiş bugün. Bazı şeyleri ertelemeye bırakmışsınız ama sistem diyor ki burada kartlar erteleme, yapman gereken ne varsa ertelemek sana zarar verir, sana yıkım getirir, sana büyük kayıplar getirir maddi manevi, daha çok strese girersin diyor. Yani sizin merak ettiğiniz olaylar var. Hani bir durumu veya bir mevzuyu görmek, öğrenmek ve anlamak için çok çabalıyorsunuz ama çabaladıkça da gözünüzün önünü görmüyorsunuz. Gözünüzün önünü görmedikçe de diyorsunuz ki ama zaten gözümün önünü görmüyorum, erteleyeyim gitsin diyorsunuz. Hayır, ertelememek zorundasınız. Yani bugün hiçbir şeyi ertelemeyin Koç burcu arkadaşlarım. Çok net söyleyeyim. Bugün ertelemek size zarar verecek. Yani ertelemediğiniz şeylerde bugün daha karlı çıkacaksınız. Ertelemek gerçekten size büyük kayıplar ve zararlar verecek. O yüzden bunu yapmayın. Şöyle bir de özlü sözlerimizden bir söz alalım bakalım sizler için neler söyleyecek Koç burcu arkadaşlarım. Bil ki güneşe bakmaya cesareti olmayan gölgede kalmaya, gölgeye ışık sanmaya mahkumdur dedi. Bil ki güneşe bakmaya cesareti olmayan gölgede kalmaya, gölgeyi ışık sanmaya mahkumdur. Yani Koç burcu arkadaşlarım, bugün biraz cesaretli olma zamanınız gelmiş. Sizler böyle cesaret edemediğiniz konular her neyse biliyorum, hani gözünüzün önünü göremediğiniz için biraz erteliyorsunuz ama kartlar da diyor ki sen bunu erteledikçe bir şeyler yıkılacak, paramparça olacak. Yani cesarete gelmeniz lazım, emek vermeniz lazım, cesur olmanız lazım. Böyle gölgede bırakmayın kendinizi, bir adım öne geçin. Yani bugün kafanıza takılan o sorun her neyse eğer başlarsanız sonu güzel olacak. An be an hayattan keyif alabileceğiniz, eski neşenizin tekrardan yerine geleceği çok güzel bir gün sizleri bekliyor. Ama biraz güvenin, sisteme güvenin, kendinize güvenin. Biraz özgüveninize odaklanmanız size iyi gelecektir Koç burcu arkadaşlar. Biraz kendi içsel motivasyonunuzu sağlamanız gerekiyor. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.